Ne yapıyorsun sen?
Pulları diziyorum.
Gerçekten seninle tavla oynayacağımı mı zannettin?
Nasıl yani?
Adem, Azem Bey işte her ne haltsa. Seninle şu anda aynı havayı soluyor olmak bile beni rahatsız ediyor. Anladın mı? Piraye Ayça'nın bilmesini istemiyor. Okey. Ben de şu anda sesimi çıkartmıyorum. Ama benim ailemden uzak durmazsan seni mahvederim. Anladın mı? Bunun için de çok para falan harcamam. Bir telefonum her şeyi halleder. O yüzden al şu süprüntülerini ve burayı terk et hadi.
Talip salacak. Bugün burada söylediğin sözler için bir gün mutlaka, bir gün mutlaka seni döveceğim. Seni çok pis döveceğim.
Tehdit. Tam senin gibi bir adamdan beklenecek bir davranış.
Ya ben seni tehdit etmiyorum. Ben sana söz veriyorum. Tehdit olsa belki unuturum. Ama verdiğim bir sözü ben asla unutmam. Sözümüz söz. Görüşürüz.
Kaptan hadi hadi hareket edelim artık. Hadi geç kalacağız yoksa.
Güzel şey yaptık kız. On numaraydık kanka çak.